Ben bu mektupta size kişisel gelişim literatürünün ve kurumsal eğitimlerin yüzde doksanında anlatıldığı gibi zamanınızı nasıl daha verimli kullanabileceğinizi anlatmak istemiyorum. Bunu zaten size bolca anlatacaklar, bana da anlattılar. Ben onun sırlarını, nasıl büküldüğünü, nasıl kırılıp kırıldığını, uzayıp kısalmasını, göreceliliğini, sadece doğrusal değil, döngüsel de olabildiğini, adeta durmasını ve bazen de bir fırtına gibi akmasını anlatmak istiyorum daha çok. Biraz bilimle başlayalım önce. Einstein'ın izafiyet teorisine göre zaman hıza ve yer çekimine bağlı olarak farklı hızlarda akabilir kızlar. Büyük kütleli cisimlerin birbirlerini çekerken uzay zaman dokusunu bükmeleri ve bu, bu bükülme zamanın akışını yavaşlatır mesela. Örneğin bir kara deliğin yakınında uzay zaman öylesine bükülür ki dışarıdan bakan, yani ama dışarıdan derken bayağı bir dışarıdan bahsediyorum bu arada. Ee, öyle pencereden içeri bakar gibi değil. Zira orada çok büyük bir kütle ve çekim söz konusu. Bir gözlemci için orada, yani Event Horizon'da zaman neredeyse durur. Bu fenomen uzay zamanın bir kumaş gibi düşünülebileceğini ve bu kütlelerin bu kumaş üzerinde derin çukurlar yaratarak birbirlerini çektiğini ve zamanın akışını etkilediğini gösterir. Dünyanın yüzeyinde zaman Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki bir astronota kıyasla daha yavaş akar mesela. Bu etki G P S uydularının zaman ölçümlerinde düzeltilmesi gereken bir fark yaratır. Yani Einstein bu denklem, denklemleri yazmasaydı biz bugün G P S kullanabiliyor olmayacaktık. Bazı teoriler uzay zamanın belli koşullar altında kırılabileceğini ve bu kırılmaların farklı fiziksel olasılıkları içeren paralel evrenler oluşmasına yol açabileceğini de öne sürer. Kuantum fiziğindeki çoklu dünyalar yorumu her bir ölçümde ya da gözlemde evrenin farklı olasılıklara ayrıldığı fikrini savunurken, kozmolojik enflasyon teorisi büyük patlamadan, yani Big Bang'den sonra farklı bölgelerde oluşan ceplerin bağımsız evrenler yaratabileceğini öne sürer. Ancak bu teorilerin deneysel kanıtları henüz yoktur ve spekülatif doğalarını korurlar. Öte yandan daha da spekülatif